Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün konuyu uzatmadan hemen konuya gireceğim. Arkadaşlar bugün bazı sitelerde metin almamıza izin vermiyorlar, kopyalamamıza izin vermiyorlar. Bu metinleri nasıl kopyalayabiliriz onu göstereceğim. Hemen uzatmadan giriyorum. Şimdi arkadaşlar ben böyle bir site buldum. Burada izin vermiyor kopyalama. Şimdi bu yazıyı nasıl kopyalayacağız hemen göstereyim. Şurada arkadaşlar 3 nokta var. 3 noktaya tıklıyoruz. Buradan ayarlar menüsüne geliyoruz. Ayarlardan gizlilik ve güvenliğe geliyoruz arkadaşlar. Buradan aşağı inip site ayarlarına geliyoruz. Site ayarlarından aşağı indiğimiz zaman şurada gördüğünüz gibi JavaScript mi ne öyle bir şey var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz ve sitelerin JavaScript kullanmasına izin verme diyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve sonra burayla işimiz kalmıyor. Bunu kapatabiliriz. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şu gördüğünüz yazıyı kopyalıyoruz. Enter yapıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar kopyalayalım. Gördüğünüz gibi hepsini kopyalayabiliyorum. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.